Trading'de en büyük tuzaklar ve yanlış işlem kararları genellikle bir kayıptan sonra başlar. Peki bunu aslında nasıl kontrol altına alabiliriz? Gelin bugün sizlerle canlı olarak paylaştığımız bu konuya örnek işleme teknik detaylarıyla birlikte bakalım. Bugün ücretsiz Telegram grubumuzda sizlerle canlı olarak 3 adet işlem paylaştık. İlk işlemimiz UT100 endeksindeydi. Burada devam eden iç yapıdaki trendimizin son düzeltme hareketinde aşağıda hiçbir likidite kurgusu veya manipülasyon yapmamış olması sebebiyle biz trendin devam edebileceğini düşünerek oluşan divergence'la birlikte iç yapıda takip ettiğimiz reversal mum konseptleri ile işleme dahil olduk ve ardından pozisyon aslında 2 R kadar kar görse de bizleri dönerek stop etti. Bununla birlikte GER40 endeksinde benzer yapılar vardı ve biz burada da bir pozisyon aldık. Yine bunu da sizlerle paylaştık ve ardından GER40 tarafında gelen ilk tepkinin ardından birinci hedefimizin alınması ile stop seviyemizi girişe, ikinci hedefimizin ardındansa stop seviyemizi artı 1 R seviyesine taşıdık. Ancak fiyat burada bir manipülasyon yaparak bizleri artı 1 R ile burada da saf dışı bıraktı. Fakat bununla birlikte endeks tarafında nakit akışımız da yukarı yönde değişti ve biz artık long yönlü fırsat aramaya başladık. Fiyatın değişiminin ardından aşağıda bir likidite kurgusu yapmak isteyebileceğini düşünüyorduk ve fiyatın aşağı gelmesiyle birlikte low seviyeyi breach ederek yaptığı stop avının ardından bizler mikro yapıda agresif bir entry yaptık. Bunu da yine sizlerle paylaştık ve son pozisyonumuz hedefe ulaşarak bizlere 9 R'lık, yani risk ettiğimiz tutarın 9 katı kadar bir kar sağlamış oldu. Eğer en başta aldığımız başarısız işlemlerle birlikte duygusal kararlar vererek disiplinimizi bozsak ve stratejiden ayrılsaydık büyük ihtimalle kumarbaz psikolojisinin tam olarak pençesine düşecektik ve mutlak kayıp ile karşılaşacaktık. Sizler için kanalımızda yatırım psikolojisi konularını işliyor. Örnek olması amacıyla Telegram grubumuzda ücretsiz bir şekilde işlemlerimizi paylaşıyoruz. Dilerseniz yorumlar kısmındaki linkten Telegram grubumuza katılabilir. Bizlere destek olmak için videomuza like ve yorum bırakabilirsiniz.